Selam, sonunda bu oyuncağı buldum. Sizler de bana çok atıyordunuz. Ben de çok merak ediyordum aslında ama geçen gün Armağan Oyuncak'ta sanırım bu oyuncağı buldum. Kutuyu açınca paketler böyle siyah bir çöp torbasının içinden çıkıyorlar. Paketin içinden bir sticker çıktı ve böyle çok toksik görünen bir de slime çıktı. Hemen çöp poşetimizi açıyoruz. Yani böyle söyleyince de bir tuhaf oldu <laughs> gerçekten. İlk paketten aşırı kötü görünen bozulmuş bir hamburger çıktı. Öyle ki hamam böcekleri bile var burgerin üstünde. Gerçekten çok kötü görünüyor. Sanırım böyle böcekleri daha iyi incelememiz için de böyle küçük bir büyüteç koymuşlar. İkinci paketten de bir Converse çıktı. Converse de gerçekten çok kötü durumda. Yani başına bir şeyler gelmiş çok belli. Şimdi asıl altına bakın. Yani böceğin üstüne basılmış ve böcekler ezilmiş. Son paketimizden de bir yumurta kutusu çıktı. Yumurtalar bozulmuş. Üzerine bir örümcek gelmiş. Gerçekten bu da çok kötü durumda. Son olarak slime'ı da biraz mıncıklıyorum ve bitiriyorum. Beğendiniz mi? Görüşmek üzere.